Osmanlı Devleti'nde tecrübeli Yeniçeriler arasından seçilen ve padişahın korunmasından sorumlu olan askeri teşkilata ne ad verilirdi? A. Ulufeciler, B. Azaplar, C. Solaklar, D. Serdengeçtiler.
Ceyhan şıkkının olmadığını biliyorum. Ulufeciler azaplar arasında gidip geliyorum. Serden geçtiler. Mantık yürüteceğim. Ulufeciler, padişah. Azap, padişaha dokunursan cezası olur bunun. Uluf, uluf bahşişi, bahş, serden geçtiler. Hocam ben B şıkkı azaplar demek istiyorum. Ee, bilgim yok ama e, azap işte e, padişahımıza yakınlaşmaya çalışırsan durdururuz. Azabı görürsün mantığından B azaplar demek istiyorum. Umarım doğru çıkar.
Umuyorum. B. Azaplar. Mutabık mıyız?
Mutabığız.
Maalesef. C. Solaklar.
Hiçbir şey demiyoruz.
Pekala, hiçbir şey demiyoruz. Efendim, bir üçte üç yaptık. Son sorumuzun değeri yedi bin beş yüz liraydı. Aramızdan yedi bin beş yüz lirayla ayrılıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hoşça kalın. Sağ olun.